Derbiler her zaman özeldir. Bu maçlar her zaman oynamak için sabırsızlandığınız karşılaşmalardır.
And it doesn't matter if you play home, if you play away. It's always special game, and this is the game I look always forward to play, because the atmosphere is always unbelievable and the pitch is the same.
Atmosfer her zaman inanılmaz olur. Pazartesi günü de bu atmosferlerden birini göreceğiz. Fenerbahçe'nin şu anda daha iyi bir form grafiği var ama taraftarlar ve atmosfer her zaman önemlidir.
The game at Sunday, and
Fenerbahçe'ye karşı oynamak Galatasaraylı oyuncular için her zaman ekstra motivasyondur. İlginç bir maç olacak.
difficult to say about the result because what I see at the moment, maybe Fenerbahce is in a better form, has a stronger start at the moment, but don't forget you play away at home.
Okan Buruk'u çok sevsem de Fenerbahçe'nin bu maçı kazanmasını umuyorum. Derbiler sezonda sadece iki maç ama diğer takımlara karşı maçları da kazanmalısınız. Derbiyi kazanıp bir sonraki maçta mağlup olursanız bu hiçbir şey ifade etmez.
You know the fans, the atmosphere, and everything.
Şu anda çok önemli bir karşılaşma olduğu doğru ama bu maçın belirleyici olduğunu sanmıyorum.
But also what the Galatasaray players, they obviously they will be motivated because you can play against Altay, you can play against Kasımpaşa or other club, and you can lose.
Galatasaray'a karşı ilk derbimi 2-1 kazanmıştık. O maça çıkmadan beni neler beklediğinin farkında değildim. Daha stada varmadan tribünler tıklım tıklım doluydu.
But then if you play against Fenerbahce, it's always a celebration.
O zaman bu maçın taraftarlar için ne anlama geldiğini anladım.
So it's gonna be a very interesting game, and for me, even like Okan Hoca, because obviously I was with him in Başakşehir.
Şu anda derbi hakkında konuşurken bile heyecanlanıyorum. Ben deplasmanlarda oynamayı daha çok seven bir futbolcuydum. Taraftarların size karşı tezahüratlarda bulunması beni ekstra motive ederdi. Oynadığım ilk derbim her zaman aklımda kalacak.
We had a very good period together.
Eğer atmosferden bahsediyorsak bu derbi en iyisi.
But as a Fenerbahce fan, I just hope and I wish that Fenerbahce will win this game.
Ama kaliteyi düşünürsek ikinci sırada olabileceğini düşünüyorum. Bu derbi Türkiye için çok önemli.
But it's difficult to say.
Ben Liverpool'da Manchester United'a karşı oynadım.
Every result is gonna be wonderful, but it's gonna be 7 points for Fenerbahce will be Yeah, you know, as soon as I realized that Fenerbahce, because obviously I was trying to follow the Turkish newspaper, then it happened the other I saw that there was a talk between Fenerbahce and Milan.
O maça duyulan saygı çok daha büyüktü. Atmosfer konusundaysa bu maçın daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu maçı en yüksek seviyede yaşayan bir oyuncuydum. Bazı hakemler bunu severdi, bazılarının ise hoşuna gitmezdi. İngiltere'de hakemler her zaman sizinle iletişim kurardı. Türkiye'ye geldiğimde ise bu durum farklıydı. Hakemler sizinle konuşmazdı.
So text him and I asked him if it's true or not, and then when he told me it's true, then obviously I told him my opinion, and together whatever he told me, then if it's gonna be Galatasaray or Fenerbahce, then I tried to explain him why he choose the Fenerbahce after he signed the decision.
İlk müdahalede size sarı kart çıkarırlardı. Bu benim adapte olmam gereken bir durumdu. Ama Türkiye'deki hakemlerle çok büyük problemler yaşamadım. Farklı bir ülkeden hakem getirilmesi kararını tamamen destekliyorum. Bu önemli bir karşılaşma. Federasyon da bunun yarattığı etkinin farkında. Şimdi yabancı bir hakem var ve her şeye saha içindeki futbol karar verecek.
But yeah, obviously it was his decision because he has a family and it's always up to his decision.
Fenerbahçe taraftarlarına en iyi dileklerimi iletiyorum. Onlarla her zaman güzel bir ilişkim vardı.
But I just try to explain
Ben bir Fenerbahçe taraftarıyım. Fenerbahçe şampiyon olursa çok mutlu olurum.
about the club, about the fans, about every comment what he can.
O zaman bir bilet alır ve stadyumda şampiyonluk kutlamalarına katılırım.